Ali Veli Selami'ye sormuşlar, bu dünyanın gidişatı ne diye? Ali eğlence derdinde, Veli şöhretin yolunda, Selami manita kolunda. Ali Veli Selami'ye kalmaz ki bu dünya. Ali Veli Selami'ye kalmaz ki bu dünyanın çivisi çıkmış. Ali Veli Selami'ye kalmaz ki bu dünya. Ali Veli Selami'ye kalmaz ki bu dünyanın çivisi çıkmış. Başımızda bin bir türlü bela, Ali Veli Selami'ye ne ala. Ama Ali uyanmayınca, Veli ayağa kalkmayınca, Selami de takmayınca, Ali Veli Selami'ye kalmaz ki bu dünya. Ali Veli Selami'ye kalmaz ki bu dünyanın çivisi çıkmış. Ali Veli Selami'ye kalmaz ki bu dünya. Ali Veli Selami'ye kalmaz ki bu dünyanın çivisi çıkmış. Kahkaha atıyor gülemiyoruz, bir türlü gerçeği göremiyoruz. Ali gözün açmayınca, Veli görüp seçmeyince, Selami de düşünmeyince, Ali Veli Selami'ye kalmaz ki bu dünya. Ali Veli Selami'ye kalmaz ki bu dünyanın çivisi çıkmış. Ali Veli Selami'ye kalmaz ki bu dünya. Ali Veli Selami'ye kalmaz ki bu dünyanın çivisi çıkmış. Bu akşam da Olduk. Ee, eksik olmayın, hep var olun, Rabbim sizi var eylesin. Bu akşam çok kıymetli kardeşim, hakikaten gördünüz, bir mütefekkir, bir tefekkür ustası, bir düşünce adamı, bir fikir adamı Hasan Basri Pehlivan, Turan Araştırmaları Derneği'nin genel başkanı, Avukat Hasan Basri Pehlivan kardeşim, bu akşam o verimli velut fikirleriyle bizi hakikaten aydınlattı. İşte münevver bu. İşte aydın bu. Biz, biz Rabbimizin izniyle inşallah yarınlarımız konusunda ümit var olacağız. Bu akşam şarkılarıyla bizi mest etti. O zaten duruşu olan bir sanatçıdır. Sözü olan bir sanatçıdır. Kelamı olan bir sanatçıdır. Memleket meseleleriyle ilgilenen bir sanatçıdır. Sevgili kardeşim Zafer İşleyen. Çok sağ olsun, var olsun. Muhteşem şarkılarıyla Allah'a emanet olun efendim. Allah yar ve yardımcınız olsun.